Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sınava kadar L G S İnkılap Tarihi denemeleri yapıp çözeceğimizi duyurmuştuk. Dün yine bir deneme linki verip sizleri denemeye dahil etmiştik. Bugün de o denememizin cevap anahtarıyla, çözümleriyle karşınızdayız. L G S İnkılap Tarihi altı sorularının çözümleriyle karşınızda olacağız. Detaylı bir şekilde soruları teker teker anlatacağız. Lütfen dikkatli dinleyelim çünkü deneme analizini videonun en sonunda yapacağım ama burada denemede öğrencilerimizin birçoğu çok fazla yanlış çıkarmışlar. Soruları dikkatlice dinleyelim ve anlamaya çalışalım. Tabii ki her zaman olduğu gibi yeni denemenin linkini de açıklama kısmına koyduğumu sizlere belirtmek istiyorum. Bundan sonra da bu tarz çalışmalarımız sınava kadar devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolar geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden denememize başlayalım. Birinci sorudayız. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti için hangileri söylenebilir diye sormuş bizlere. Dikkatli takip edelim. Sanayileşen Avrupalı devletler ürettikleri ürünleri kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla ihraç ettiler. Yani sattılar. Avrupa'dan gelen ucuz ürünler ülke geneline yayıldı. İnsanlar ucuz ithal mallara yönelince malını satamayan yerli esnaf üretimini durdurdu. Böylece Osmanlı sanayisi yavaş yavaş çöktü. Devlet bütçesi sürekli açık vermeye başladı. Açığı kapatmak isteyen yöneticiler ya halktan toplanan vergilerin miktarını artırdılar ya da Avrupalı devletlerden yüksek faizle borç alarak giderleri karşılamaya çalıştılar. Sömürge arayışında olan İngiltere, İtalya ve Fransa Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika topraklarını ham madde kaynağı olarak gördüler. İngiltere Mısır'ı, Fransa Tunus ve Cezayir'i, İtalya Trablusgarp'ı işgal etti. Peki dikkat edelim, hangisi Osmanlı Devleti için söylenebilir dedi. Osmanlı Devleti Avrupa'nın açık pazarı haline gelmiştir. Evet, kesinlikle, bakın burada kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı'ya kolaylıkla ihraç ettiler cümlesinden ben birinci öncülü alabilirim. O yüzden bir olmayan burada B ve C şıklarından kurtulabilirim. Bakın iki hem A şıkkında hem de D şıkkında var. Demek ki iki kesinlikle doğru. Devlet adamları ekonomik sorunlar, sorunlara karşı çare aradılar. Evet, ne yapmışlar? Bak, vergileri arttırmışlar ve Avrupalılardan borç almışlar. Bu da bir yöntem. Evet, bir iki kesin doğru. dört var mı yok mu buna bakacağız. Artan borçlar neticesinde Duyun Umumiye kuruldu. Yukarıya okuduk. Bu bilgilerde böyle bir şey gördük mü? Hayır. Demek ki dördü almayacağız. O yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktı. Geldik ikinci sorumuza. İkinci soruda bu bilgilere göre Jön Türklerin istediği yönetim şekli hangisidir? Bu birazcık bilgi sorusu. Lütfen eğer bu soruyu yanlış yapan varsa dikkatlice dinlesin. Fransız İhtilali ile dünyaya yayılmaya başlayan hürriyet, eşitlik, adalet gibi fikirlerden etkilenen Jön Türkler azınlık isyanlarını önlemek için farklı bir fikir ortaya koydular. Jön Türklere göre azınlıkların isyan etmesinin temel nedeni padişahın ülkeyi tek başına yönetmesiydi. Onlara göre azınlık isyanlarının önlenebilmesi için, bakın buradan sonrası önemli, Avrupa'da olduğu gibi bir anayasa hazırlanmalı, Meclis açılmalı. Bu mecliste azınlıklara da temsil hakkı verilmeli ve padişah ülkeyi bu meclisle birlikte yönetmeliydi. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bu Jön Türklerin istediği yönetim şekli. Şöyle bir yönetim şekli, doğru mu? Padişah artı devleti meclis bir arada yönetecekler. Doğru mu? Padişah ve meclis devleti bir arada yönetecek. Şimdi o zaman hangisi olabilir? Monarşi sadece padişah demek arkadaşlar. Yani tek kişilik yönetim. O yüzden monarşi eleyebilirsiniz. Cumhuriyet halkın yönetimi demektir. Sadece meclisi ele alır. O yüzden cumhuriyeti de eleyebilirsiniz. Teokrasi din yönetimi demektir. Dini yönetim demektir. Burada öyle bir şeyden bahsetmiyor. Demek ki teokrasi de olamaz. Ama burada bahsettiği hem padişah hem halkın seçtiği yönetildiği meclis diyorsa bu meşrutiyettir. Osmanlı'nın son döneminde geçilmişti, hatırlayacaksınız. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktı. Peki gelelim hemen bir diğer sorumuza. Bu soruda da bizlere Mustafa Kemal bu sözleri hangi muharebenin önemini vurgulamak için söylemiştir diye bir bilgi var. Birazcık bilgi tarzı bir soru. Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat Türk ordusunun, Türk subay ve komuta heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihe bir kere daha yazdıran muazzam bir eserdir. Bu eser Türk milletinin hürriyet ve istiklal düşüncesinin ölümsüz abidesidir. Bu eseri yaratan bir milletin evladı, bir ordunun başkomutanı olduğum için bahtiyarlığım sonsuzdur. Şimdi bakın burada beni şıklara götürecek, cevaba götürecek bir tane ipucu yakaladım. Demek ki Mustafa Kemal burada başkomutanı. Doğru mu? Mustafa Kemal hangi savaştan sonra başkomutan olmuştu? Sakarya'dan sonra. Değil mi? Demek ki şıklarda Sakarya ve sonrasında olan cevapları bırakacağız. Hem Sakarya hem Büyük Taarruz kalsın. Çünkü Sakarya'da e, burada Mustafa Kemal başkomutan ve Büyük Taarruz'da da başkomutan. Peki birinci İnönü ve ikinci İnönü'de kim vardı e, general olarak, komutan olarak? İsmet Paşa vardı. O yüzden A ve B şıkları olamaz. Şimdi her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, idare edilmiş ve zaferle sonuçlanmış. Evet, Sakarya'da zaferle sonuçlandı ama burada birazcık bilgi gerekiyor. Bu cümleler Mustafa Kemal'in Büyük Taarruz'u anlattığı cümlelerdir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktı. Birazcık bilgi gerektiren bir soruydu. Yanlış yaptıysanız normaldir. Yani e, yanlış yaptıysanız üzüleceğiniz bir soru değil arkadaşlar. Peki geçelim. Dördüncü soru, buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye sorulmuş. Irak cephesi bölgedeki petrol alanlarını ele geçirmek ve kuzeye doğru ilerleyerek Ruslarla birleşmek isteyen İngiliz kuvvetleri tarafından açıldı. Basra Körfezi'nden çıkarma yaparak Bağdat'a doğru ilerlemeye çalışan İngilizlere karşı Osmanlı kuvvetleri Selman-ı Pak muharebelerinde büyük bir zafer elde etti. Halil Kutpaşa komutasındaki Osmanlı ordusu Kutül Amare'de İngiliz kuvvetlerini kuşattı. İngiliz askerleri komutanları General Townsend ile birlikte esir alındı. Ancak bölgeye yeni kuvvetler gönderen İngilizler bin dokuz yüz on yedi yılında Bağdat'ı işgal edip Musul'a doğru ilerlediler. Musul Türk kuvvetlerinin elindeyken Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı ve Osmanlı savaştan çekildi. Peki buna göre hangilerine ulaşılabilir diye bizlere sordu. Hemen bakıyoruz.
Kazanılan zaferle İngilizler bölgeden atıldı. Böyle bir bilgi var mı atıldığına dair? Yok. O zaman bir kesinlikle olamaz. Bir olanları silelim mi? Silelim. A ve B şıklarından böylece kurtuluruz. Bakıyorum üç hem D şıkkında hem C şıkkında var. Demek ki üç kesin olacak. Bakalım. İngilizler bölgenin enerji kaynaklarını ele geçirmek istemişlerdir. Burada ne yazmıştı? Okla gösterdiğim yerde petrol bölgelerini, değil mi? Demek ki enerji kaynağı. üç kesin var. ikiye bakıyorum. Irak cephesi savunma cephesi niteliğindedir. Bir savunma cephesi olduğunu ben nereden anlarım? Karşımızdaki düşmanın bize saldırmasından anlarım. Peki en başta ne diyordu? Ruslarla birleşmek isteyen İngilizler tarafından açıldı. Bakın dikkat ederseniz kimi açmış? İngilizler. Demek ki burası bizim için savunma cephesidir. Yani şıklarımızda iki üç cevabımız olacak. dörde bakalım. Osmanlı ordusunun kazandığı ilk zafer. Böyle bir şey buradan çıkmaz. O yüzden sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktı arkadaşlar. Geldim hemen beşinci sorumuza. beşinci soruda Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı Hıyanet-i Vataniye Kanunu'na göre denilmiş. Bu maddelere göre Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun en kapsamlı amacı hangisidir? Büyük Millet Meclisi'ne karşı düşünce veya uygulamalarıyla yazdıkları yazılarla muhalefet edenler vatan haini kabul edilecekti. Vatan hainliği yapanlar en ağır şekilde cezalandırılacaktı. Olağanüstü ve aceleyi gerektiren durumlarda zanlının yakalandığı yerdeki ceza mahkemesi de yargılama ve karar vermeye yetkili olacaktı. Şimdi Hıyanet-i Vataniye şu özelde kuruluyor arkadaşlar. Şu özelde baktığımızda bu kanunun çıkarılma amacı T B M M'nin gücünü sağlamlaştırmak. Ne olmuştu? T B M M'ye karşı isyanlar çıktığı için böyle bir kanun çıkmıştı. O zaman ben T B M M'nin gücünü arttırmak ve korumakla alakalı bir şey arayacağım. Meclisin otoritesini arttırmak, zaten cevabım çıktı. Yargı kararlarını hızlandırmak, bu sadece son maddeyle olur arkadaşlar. O yüzden en kapsamlı dediği için B'yi alamam. Vatana yönelik işgal faaliyetlerini durdurmak olabilir mi? Olabilir. A yani birinci bilgiyle olabilir ama en kapsamlı bu değil. Asker kaçakları sorununu çözmek için bu olamayacağı için D şıkkı da olamaz. Cevap A şıkkıdır diyoruz. Geldik altıncı sorumuza. altıncı soruda buna göre Sivas Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti hakkında hangilerine ulaşılabilir denilmiş. Milli mücadele döneminde vatanın savunması için kurulan en önemli derneklerden biri de Sivas Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti'dir. Cemiyet Sivas dışında Anadolu'nun başka şehirlerinde de şubeler açmıştır. Cemiyetteki kadınlar Anadolu'da meydana gelen olayları yakından takip etmişler. İşgaller karşısında hem İtilaf Devletleri'ni hem de Osmanlı Devleti'ni telgraflarla protesto etmişlerdir. Ayrıca mücadele eden askerler için para toplayıp bazı eşyalar, çamaşır, çorap ve benzeri üretmişler. İstanbul'dan Anadolu'ya geçerek milli mücadeleye katkıda bulunanlara tebrik mesajları göndermişlerdir. Şimdi bölgesel nitelikte çalıştılar. Bölgesel nitelik demek sadece belli bir bölge. Yani sadece Sivas'ı. Ama bakın ne dedi? Anadolu'nun başka şehirlerinde de şube açtı dedi. O yüzden bölgesel diyemezsiniz. Bu cemiyet ulusaldır.
Bir olanları elediğimizde kaldım iki şıkka. iki ve üç, bakın iki şıkta da var. Kesin doğru demek ki. Milli bilinçle hareket edilmiş, evet. Maddi ve manevi destek verilmiş, evet. İşgaller karşısında silahlı direniş. Yukarıya okuduğumuzda silahlı bir şekilde direndiklerine dair herhangi bir şey gördük mü? Hayır. Demek ki dördü alamam. Sorumun cevabı B şıkkı olacaktı. Geldim yedinci sorumuza. yedinci soruyu kontrol edelim ekrana sığıyor mu diye. Evet, başlayalım hemen. Bu metinde Kazım Karabekir Paşa'nın hangi yönüyle ilgili bilgi yer almamaktadır? Kazım Karabekir Paşa İstanbul'da doğdu. on bir yaşında babasını kaybeden Kazım Karabekir Paşa hem Harbiye Mektebi'ni hem de Harp Akademisi'ni bitirdi ve Altın Maarif Madalyası ile ödüllendirildi. Kendisi de yetim büyüyen Kazım Karabekir, Doğu Anadolu'da ailesini kaybeden binlerce yetim çocuğa babalık yaptı. Tamam. Şimdi şıklardan bakıyorum, böyle bir şey görmedim. Onları öz çocukları gibi sahiplendi. Onlar için yurtlar ve okullar yaptı. Açtığı okullarda öğrenciler için okuma ve spor bayramları düzenledi. Yetimlerin her birini meslek sahibi yaparak sefaletten kurtardı. Bundan dolayı kendisine yetimlerin babası unvanı verildi. Bu çocuklardan oluşturduğu Gürbüz Çocuklar Ordusu milli mücadelede büyük hizmetlerde bulundu. Kazım Karabekir Paşa milli mücadele döneminde Edirne Milletvekili. Bakın hemen buradan bir Edirne Milletvekili ise oradan siyasetçiyi alırım. Doğu Cephesi Komutanı dediği için asker olduğunu alırım. Hemen devam ediyorum. Ermenileri yenilgiye uğratarak onlarla Gümrü Antlaşması'nı imzaladı ve Doğu illerini işgalden kurtardı. Milli mücadele sonrasında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurucuları arasında yer aldı. Partinin genel başkanlığına getirildi ancak kısa bir süre sonra parti kapatıldı ve diyor ki T B M M başkanlığı görevlerinde bulundu. Şimdi buradan eğitimciliği nereden çıkar? Çocuklar için okul yaptı diyor, değil mi? Burada Altın Maarif Madalyası ile ödüllendirildi diyor. Buradan okul yapmaları bile yeterli. O yüzden eğitimciliğini alırım ama kitap yazdığına dair herhangi bir şey olmadığı için sorunun cevabının D şıkkı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. sekizinci soruya geldik. Amasya Genelgesi'nin bazı maddeleri denilmiş. Buna göre Amasya ile ilgili hangisine ulaşılamaz? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu milli mücadelenin amacı olan cümlesidir arkadaşlar. Osmanlı hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Bu durum, bu cümle milli mücadelenin gerekçesi olan cümledir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu da yöntem olan cümledir. Aynı zamanda bu yöntem cümlesi milli egemenliğin üstü kapalı vurgulandığı bir cümledir. Milletin kararı. Anadolu'nun her bakımdan en güvenli yeri olan Sivas'ta milli bir kongre toplanacaktır. Kongreye katılmak üzere bütün sancaklardan halkın güvenini kazanmış üç temsilci belirlenerek en kısa zamanda Sivas'a gelmelidir. Peki gerekçe var mı? Yazdım, var. Milli Mücadele, Büyük Millet Meclisi'nin açılması için hazırlıklar yapılmıştır. Hazırlık var mı? Ben burada görmedim. Bu bir dursun. Milli mücadelenin yöntemi. Bakın yöntem milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu yöntem cümlemizdir. Milli egemenlik vurgusu da şu cümleden dikkat edin, buraya siz de e, arkadaşlar önem gösterin. Milletin kararı, bakın milletin kararı beni milli egemenlik ilkesine götürür. O yüzden D'ye de ulaşırım ama B şıkkına ulaşamam. Cevap B şıkkıdır.
Geldim dokuzuncu soruma. dokuzuncu soruda. Bu bilgiler ve tekalifi milli emirlerinin uygulanışını gösteren yukarıdaki görsel dikkate alındığında hangisi söylenemez? Kütahya Eskişehir muharebeleri sonrasında tekalifi milli emirleri ilan edildi. Buna göre her ilçede tekalifi milliye komisyonu oluşturuldu. Bu düzen için oluşturulan bir şey arkadaşlar. Düzenli bir şekilde toplansın diye. Bakın fotoğrafta da resimde de görüyorsunuz. Her ailenin bir kat çamaşır, bir çift çorap, çarık hazırlayıp komisyona teslim etmesi. Bu giyimle alakalı bir madde. Kıyafet, çorap, çarık dediği de ayakkabı. Halkın elinde bulunan ve savaşta işe yarar bütün silah ve cephane. Bu askeri bir önlemdir. Askeri bir tedbirdir. Halkın elinde bulunan yaylı araba ve kağnı arabalarıyla deve ve merkeplerin, eşeklerin yani yüzde yirmisi teslim istendi. Bu ulaşımla alakalıdır arkadaşlar. Halkın elinde bulunan çamaşırlık bez, kışlık, yazlık kumaş, kösele, meşin, tel, çivi, kundura, ipliği, <laughs> kundura ipliği, nal, mıh, yem torbası, yular, semer ve urgan stoklarının yüzde kırkı bedeli sonradan ödenmek üzere teslim edildi. Yani bu da e, askeriyenin lojistik desteği diyebiliriz. Peki bakalım hangisi söylenemez? Türk milleti birlik ve beraberlik dayanışma örneği göstermiştir. Kesinlikle doğru. Tekalife Milliye'de bu var arkadaşlar. En önemli cümle. Toplumun çeşitli kesimlerinin katılımı ve desteği sağlanmıştır. Buna e, baktığımızda halkın her kesiminden insanın katıldığını fotoğraftan da görebilirsiniz. Ordunun ulaşım e, ihtiyaçları karşılanmak istenmiştir. Bakın ulaşım diye burada bu bölümde belirttim. Doğu cephesinde ordunun güçlendirilmesi amaçlanmıştır. Doğu cephesiyle bir alakası yok ki bu bilgilerden yola çıkarak bunu alamayız. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D şıkkıydı arkadaşlar ki Tekalifi Milliye Kütahya Eskişehir'de Batı cephesi arkadaşlar. Doğu cephesi zaten kapanmıştı. Peki gelelim denememizin onuncu ve son sorusuna. Osmanlı Devleti'nin birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheleri gösteren yukarıdaki harita incelendiğinde hangi, hangisine ulaşılabilir? Bakın okla gösterilen saldırı. Yani burada Kafkas ve Kanal iki tane saldırı cephelerimiz. Savunmaları yuvarlak içerisine almış Çanakkale, Suriye, Irak, Hicaz, Yemen olarak. Peki müttefiklere yardımları da burada Galiçya, Makedonya, Romanya diye almış. Osmanlı'nın sınırlarında bakın kesir çizgilerle burada göstermiş. Peki hangisine ulaşılabilir dedi. Osmanlı Devleti İngilizlerin sömürgeleriyle bağlantısını kesmiştir. Ben nereden anlayayım haritada? Sil gitsin. Almanya halifelik makamının dini gücünden faydalanmak istemiştir. Haritanın hiçbir yerinden çıkaramam. Sil gitsin. Osmanlı Devleti farklı kıtalarda mücadele etmek zorunda kalmıştır. Şimdi haritaya baktığımda bakın buna ulaşabilirim. Nasıl? Burada Osmanlı'nın büyük bölümünün bulunduğu bu topraklar Asya toprakları. Doğru mu? Evet. Burada Arabistan'ın Hicaz Yemen bölümündeki topraklar Afrika toprakları. Doğru mu? Evet. Galiçya, Makedonya, Romanya bölümü Avrupa toprakları. Doğru mu? Bu da evet. Demek ki C şıkkına ulaşıyor. Osmanlı Devleti daha önce kaybettiği toprakları geri almıştır. Ben nereden anlayayım geri aldığını? Bu yüzden sorumuzun cevabının C şıkkı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bugün L G S İnkılap Tarihi Online Deneme altının cevaplarını ve çözümlerini dikkatlice yaptık. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Birçok yanlış yapanlarımız vardı. Onlar çözümlerini anlamışlardır diye umuyorum. Şimdi gelin hep beraber ne yapalım? Denemeye katılan öğrencilerimizin deneme analizlerini birlikte bir inceleyelim.
Evet sevgili öğrencilerimiz, kaç kişi katılmış hemen bakalım. Sağ tarafta doksan dokuz kişinin katıldığını rahatlıkla görebiliyoruz sağ üst bölümde. Şimdi ben şöyle yaptım. Bugün fazla fazla giren, işte otuz saniyede, elli saniyede, bir dakikada falan çözenleri, birkaç defa girenleri sildim arkadaşlar. Kayıtlarını sildim. Aynı arkadaşlarımız daha önce yaptıkları kayıtlarını silmedim ama bir dakikada, elli saniyede, kırk saniyede yapanların kayıtlarını sildim. Daha doğru bir deneme analizi bugün bizi bekliyor. Şimdi baktığımızda on doğru yapanların on birinci sıraya kadar olduğunu görebilirsiniz. Kim onlar? Enes Altın, Y K, Ad-, Ada, Asım, Ayhan, Berkay, Nisa, Ege, Alper, Bengü Metin ve Efe Orhan on doğru yapan öğrencilerimiz, tebrik ederim. Şimdi Selin'den itibaren, Selin Akça'dan itibaren dokuz doğrular başlıyor. Nereye kadar? Yusuf Taşkın'a kadar. Ceren, Sıla, Ahmet, Eren, İlker, Emirhan, Abdülbaki, Eren, Kübra ve Yusuf Taşkın dokuz doğru yapanlar. Şimdi Eymen'den itibaren sekiz doğrular başlıyor ve sekizler bayağı bir var. Nereye kadar? Hemen bakıyorum. Fırat Kayra'ya kadar. Kim var orada? Hemen bakalım. Şöyle Eymen, G J K H, Ege, Yağız, Ali İhsan, Edanur, Ecemsi, Enes, e, Hiranur, Enes Uzunok, Emre Deli, Muammer, Zeynep, Leman, Sema, Şeyh Davut diye devam ediyor. Ayşe, Zeliha, Fırat, Mehmet ve e, özür dilerim Mehmet yedilerden yedi, yedi doğrular Mehmet'le birlikte başlıyor. E, Betüş, Yılmaz, Mavi, Emirhan, Abraham, Ecrin, Narin, Asya, Nas ve bu arkadaşlarımız da yedi doğru yapanlar. Şimdi yediler devam ediyor bayağı bir arkadaşlar. Nereye kadar devam ediyorlar? Şurada Alper'e kadar devam ediyor. Kübra, Arda, Gül, Eylül, Başak, Büşra Nur, Işıl, Ahmet, Yağız, Emir, Kutay. Bunlar yedi doğru yapanlar. Alper beş doğru sıfır yanlış yaptığı için altı dördün önüne geçmiş. Bakın dikkat ederseniz yanlışı olmadığı için Alper beş dakikada yapmış soruları. Neyse devam edelim. Eylül Nisa'dan itibaren altı doğrular başlıyor. Nereye kadar? Hemen şuradan kontrol edelim. Kayra'ya kadar. Elif Su, Ayşenur, Kayra, Yusuf, Bilmem, Mete, Ebrar, Efla ve Kayra altı doğru yapanlar. Şimdi buradan sonra da beş doğrularımız başlıyor arkadaşlar. beş doğrular da yine fazla. L G S, Adem, Ege, Suat, Emirhan, Enes, Arda, Nur, Gizem, Ceyda, Eyüp Ataş, Hatice, Muhammed, Ahmet diye devam ediyor. Ee, pardon orada bir hata yaptık. Ceyda'ya kadar beş doğrular. Eyüp'ten itibaren dört doğrular başlıyor. Hatice Nisa üç doğru bir yanlış yapmış. Ve Muhammed'den itibaren dört doğrular başlıyor. Ahmet, Bey, e, Beyza, Derya, Sait bunlar dört doğru yapanlar. Sebiha iki doğru, özür dilerim. Sait Yiğit iki doğru iki yanlış yapmış. Sebiha üç doğru beş yanlış yapmış. Mesela şu isimli arkadaşımız girmiş. Mesela kaydını silelim burada. Gözükmesin. Deneme analizini yanlış bir şekilde yönlendirmeyelim. Hemen indim. İkinci sayfaya tekrardan geldim.
Şuradan itibaren kalmıştık. Arkadaşlarımızın isimlerini de okuyalım. Katılanlar kendilerini görmek istiyorlar. Ee, Eray, Tuğba, Resulcan, B G D H isimli İ, Emre, Leyla ve Yudu isimli arkadaşlarımız katılmışlar. Ama bakın mesela arkadaşımız girmiş, yirmi bir saniye katılmış. Soruları çözmeden çıkmış. Leyla Abik, e, Abika girmiş, üç nokta on dört saniye sürmüş ve bir tane doğru yapmış. İşaretleme yapmış arkadaşlar. Bazıları bakın mesela Tuğba Kaymakçı girmiş ama aman ne yapacağım ben deyip geri çıkmış gibi duruyor. Ama girenleri de dahil ettiğimiz için deneme ortalamamız altı nokta altı, e, doğru ortalamamız, yanlış ortalamamız iki nokta yedi olarak gözüküyor. Test analizine geldiğimizde burada kırk sekiz nokta doksan sekizde birinci soru. Eğer bu soruyu yanlış yapan arkadaşlarımız varsa e, ilk konumuza, birinci ünitenin ilk konusuna çalışabilirler. E, en çok yanlış yapılan bir diğer soru Büyük Millet Meclisi Hıyanet-i Vataniye Kanunu, T B M M'ye karşı çıkarılan ayaklanmalar ve alınan önlemler konusuna tekrardan çalışmalılar. Hemen bir tane daha yüzde yirmi dokuzluk bir sorumuz var. Yani bu bilgi sorusu ama bu kavramlara çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane daha bakalım yüzde yirmi sekizde. Eğer bu soruyu yanlış yapanlar varsa da Amasya Genelgesi konusuna bir daha tekrar bir şekilde çalışmalarını rica ediyorum. Evet. Yeni denemenin linkini de açıklama kısmına koydum. Topluluk bölümünde var. Instagram hikayelerde paylaştım. Oradan da tıklayarak yeni denemeyi çözebilirsiniz. Yarın tekrardan sıralama için buluşalım arkadaşlar. Sınava kadar bu tarz çalışmalarımız devam edecek. Eğer derseniz ki bu hoca bizim için uğraşıyor, hocaya biz de destek olalım. Ne yapacaksın? Çok basit. Dua edeceksiniz, yeterli. Kadir Gecesi geçtik. Yani Ramazan ayındayız. Güzel dualarınıza ihtiyacımız var. Dua edin yeterli arkadaşlar. Başka bir şey de istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.